Üç efsane. Bardakta. Abi Furkan abiyle Zonguldak merkez gel merkeze geldik değil mi? <laughs> Merkez oluyor.
Zonguldak merkez.
Abi Zonguldak merkez geldik ama merkez geldik. <laughs> Konuşmayı konuşmayı da unuttum artık. Abi Zonguldak merkez gel merkeze geldik. <laughs> Deli gibi yağmur yağıyordu. <laughs> Furkan abi basına kadar ıslandı. <laughs> Çamaşırımıza kadar ıslandı. Şimdi çay ocağında çay içelim, baktık onları pançomuzu girelim. Bizim de öyle bir mesele, pançomuz var giymiyoruz sanki zorumuz var ıslanmak için.
Bak dedim sana sabah yağmur. Dün konuşuyorduk ya bir yağmur var. O yağmur bir anda ıslattı bizi.
Aynen keriz ıslandı. <laughs> Şimdi keriz var ya.
Keriz gibi ıslandı. Evet. Yağmur ıslandı. Geldi şimdi.
Ama güzel bir yere benziyor.
Düzce mesela çok olmasının sebebi Düzce pilot. Düzce'de şey yeni bir uygulama gelecek. Gene belli başlı yerlerde bir de Düzce, Düzce pilot.
Dönerler nasıldı?
Hı?
<laughs> Yediğimiz dönerler nasıldı?
Berbat. Abi Kilimli'de Dönercim diye bir yer var. Kesinlikle gidilmemesi gereken.
Abi kesinlikle Zonguldak Kilimli dönercim diye bir yer var. Bir de Hatay usulü döner yapıyorlar.
Uf. Hiç alakası bile yok.
Aynen, alakası bile yok. Bir de e, bir maden suyu beş liraya satıyorlar. Abi yok öyle bir şey ya. <laughs> beş liraya bir maden suyu olur mu ya Allah aşkına ya? Vallahi bizi kazıklasalar dayı. Hani desene beyler sizi kazıklıyoruz idare edin, ben ona, ona kabulüm. <laughs> Ona kabulüm de. Ay, Allah'tan sorduk fiyatını sorduk dedik maden suyu ne kadar?
Vallahi.
Yani beş lira. Bir de şey yaptım ya. Dedim ya abi süs biberi verdi bize. Dedim abi salatalık turşusu var mı? Yoktur. Sanki şeyden geliyor. <laughs> Bir de şey döner içinde bir, hani bir iki dilim salatalık turşusu koymuşlar Allah.
E, tabii.
İçinde çıktı dedim abi bunun içinde var, bunun içinde, içinde salatalık turşusu var, sen niye vermiyorsun? Adam cevap vermiyor bize. <laughs> He ya vermiyor valla dedi yoktur.
Vermedi. Salatalık turşusu yok dedi.
Diyecek bir şey de bulamadım valla. Harbiden de.
Kilimli dönercim.
He.
Kesinlikle gidilmemesi gerek.
Kilim'de dönerciyim. Sakın sakın gitmenizi tavsiye etmiyorum yani. Giderseniz de selamımı söyleyin. Anlarlar. Abi şu an Bartın'ın sınırına geldik ama nasıl ıslandı görmen lazım ya. <laughs> Şeye döndük, şamar olanı var ya. Yağmur gelini oynuyor, biz de onlara döndük. Sırılsıklam oldu ya. Allah'tan yağmurluğumuz var. O kadar sorun yaşamadık. Umarım bu akşam güzel bir yerde çadır kurabiliriz. Çünkü dün akşam e, çadır kurduğumuz yer çok güzeldi ama soğuktu biraz, üşüdük. İnşallah bu akşam üşümeyiz. Bartın merkezde görüşmek üzere.
Abi Furkan abiyle şimdi e, burası nereye bağlı Furkan abi?
Amasra.
Amasra'ya mı bağlı? Amasra Kuş Kayalarına geldik.
Amasra'nın
Şimdi burada bir yol var, size göstereyim. Bu yoldan merdivenden yukarıya doğru tırmanacağız. İnşallah çok uzun değildir ya. Çünkü biz bayağı bir rakam tırmandık buraya kadar. Hava çok önemli. Vallahi bisikletleri şimdi buraya bırakıyoruz. Ee, biz gidip gelene kadar inşallah kimse dokunmaz ya. Ben buraya bıraktım, hiç kilitlemiyorum. Furkan abi bu konularda titiz olduğu için bisikletini kilitliyor.
Ee, biraz şeyimizi bağlayalım sonra
Eşeğimizi sağlam kazığa bağlayalım değil mi? <laughs>
sonra neden pişman olduk demeyelim.
Aynen öyle. Şimdi kuş kayalarına tırmanalım. Abi ama çok güzel bir yol varmış gibi görünüyor ya. Size göstermeye çalışayım. Şu var ya. Şu karşıda gördüğünüz yoldan tırmanan merdivenlerden tırmanacağız şimdi. Ta tepeye kadar. İnşallah çok uzak değildir. Önce yazıyı okuruz. Abi okuma yazma değil mi?
Okuma yazmam görüntüde. Ben görüntüyü ver.
E, görüntü veriyor.
Ver görüntüyü. İnsanlar okusun.
<laughs> Görüntü veriyoruz. Furkan abi öyle diyor. Diyor sen görüntüyü çek. İnsanlar okusun. Abi ben çektim şimdi böyle. Bir iki saniye kalsın. Yol anıtı. Kuş Kayası Road Mo. Zaten altı İngilizce yazıyor. <laughs> Tamam, bu kadar yeter. Şimdi bu gördüğünüz merdivenlerden ta yukarıya kadar tırmanacağız. Bakalım kaç e, ne kadar yüksektir. Hadi gidelim.
Hadi tırman.
Tırmanalım baksana. bir, iki, üç, dört. Yeter bu kadar. <laughs> Ama çok güzel bir yermiş gibi görünüyor abi. Baksana manzara. Zaten sabahtan rampa tırmanıyoruz. İnşallah o kadar yüksek değildir ya. Bir araba daha geldi, o da durdu. O da büyük ihtimalle bu tarafa doğru tırmanıyor. Tabelası falan varmış buranın da. Bilmiyorum ki. Oo Allah'ım, bu nereye gidiyor ya? Burada oturma bankı koymuşlar. Böyle göstereyim. Ondan sonra yol tekrar böyle yukarıya doğru devam ediyor. Furkan abi geliyor mu? Furkan abi biraz aşağıda kaldı.
Bak. Furkan abi. Furkan abi gelmedi herhalde. Bizim bisikletlerin yanına bir araba yanaştı. Büyük ihtimalle onların yanına gitti herhalde. Evet, çalınmasınlar diye falan. Ondan tedirgin olmuş olabilir. Oo. Abi burası baya güzel bir yere benziyor ya. Tekrar. Burada yine bir oturma yeri var. Tekrar bir yazı yazmışlar buraya. Sayın ziyaretçiler, bu e, noktanın ilerisine geçme tehlikeli ve yasaktır. Uymayanlar hakkında idari ceza yaptırım uygulanacaktır. Ee, büyük ihtimalle burası süremiyor herhalde. O tarafa sürüyor. Şimdi ben tekrar buradan tırmanacağım. Tırmanacağım dedim, merdiven çıkacağım ama yani. Allah'ım. Bu ne ya? Oo, aman tanrım. Oh my god. Yani kuş kayaları dedikleri şey burası. Size göstereyim. Abi bu yol daha bu şekilde bu tarafa doğru devam ediyor. Bakalım nereye kadar gidecek. İnşallah fazla uzağa gitmez ya. Abi kayaları da merdiven gibi yapmışlar. Oo, sanki burada yol bitiyor. Kuş kayaları. Kuş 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 kuş. Acaba daha önce kuş çiftliği falan varmış burada. Dikkat tehlikeli ya. Furkan abi yol burada bitiyor. Aslında e, yol biraz daha ileriye doğru gidiyor da burada bitirmişler yolu. Ama bayağı güzel bir yer. Hani eğer buradan geçerseniz kesinlikle e, uğranması gereken yerlerden biri.
Bitiyor orada. Orada ee, <laughs> ama güzel yer değil mi Furkan abi? Buraya gelenlere ne söylemek istersin?
Buraya gelenler mutlaka gelsin, otursun bir çayını, sigarasını içsin yani.
Ama e, güzel hava şartlarında güzel hava şartlarında gelin ki tadını alabilirsiniz.
Piknik de yapma yerleri var.
Bizim geldiğimiz hava şartları <laughs> abi hiç lafı oldu, hep sırılsıklam oldu.
Şulop şulop.
Şulopulu. <laughs> Şulopulu'nun anlamını biliyorsun.
Bilmiyorum.
Sırılsıklam. <laughs> Kürtçe.
Kürtçe'de. Artık öğrendik şulop.
Şulopulu.
Daha önce kullandığın için oradan. Şulop.
Aynen öyle. Şimdi Furkan abiyle tekrar o kadar yol çıktık. <laughs> Şimdi tekrar aşağı ineceğiz. İneceğiz. Şimdi bir de inerken çekeyim. Abi ama çok güzel ya. Ağaçların arasından falan gidiyorsun ya. Sanki ormanda yalnız yaşıyormuşsun gibi hissediyorsun. Bir de Allah'tan buraya gelene fazla kirletmemiş. Yani var yine çöp falan var da o kadar değil. Yoruldun mu dayı?
Yorulmadım, bekliyorum.
Bekliyor he. <laughs> Çünkü yüksek ya biraz.
Yok.
Buyurun hocam.
Ben Yusuf.
Eyvallah hocam, teşekkür ederim.
Sen Trabzonlu musun?
Ee, yok, Diyarbakır.
Trabzonspor atkısı var da boynunda.
Ee, arkadaş Rizeli, o Trabzonspor'u tutuyor, on hediyesi. Merhabalar hocam.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok uzak mı daha?
Yok. Bir geldiniz. Bir az kaldı ya, o kadar değil.
Ha.
Yardım lazımsa yardım edebilirim teyzem.
Efendim?
<laughs> Yardım lazımsa yardım edebilirim.
Yok, yardıma ihtiyacım yok. Hani çok yokuş.
Doğru. O kadar fazla kalmadı.
Neyse siz gelin mi?
Yok yok şey değil. Ben köşeden köşeden inerim. Teşekkür ederim.
Rica.
<laughs>
Motosikletli olanlar herhalde.
Evet, bisiklet.
Ha, bisiklet.
Onlar bisiklet.
Şey dağ turuna çık. Ah ne güzel vallahi. Hayat tam tadını çıkarıyor.
Öyle.
Teşekkür ederim. Aynen öyle.
Ama çıkabilirsin herhalde ablacığım.
Çıkarım.
yirmi otuz metre falan.
Ben burada bir manzaraya karşı bir sigara içeceğim.
Bir bakın ya.
Televizyon olsun.
Aklım kalmasın.
Aha abi çok güzel. Neresiniz teyze?
Samsun.
Samsun. Oo.
Ankara'da oturuyoruz.
Oo çok güzel.
Siz?
<laughs> Diyarbakır arkadaş Rize.
Ha, benim şey Diyarbakır'a çok gittim, severim.
Evet, <laughs> doğru.
Urfa, Diyarbakır.
<laughs> Diyarbakır güzel.
Eşim Ecevit'in korumasıydı bir ara.
Oo. <laughs>
Ecevit'le beraber gidiyorduk.
Doğru teyze. Şu bir haftadır Karadeniz bölgesinde çok fazla yağmur yağıyor. Ee, en son Amasra'ya geldik. Amasra'da e, biz geldiğimiz zaman Furkan abiyle saat yaklaşık bir falan, yağmur falan yok. Şu an saat altı falan, baya kötü yağmur yağıyor. Çadır kurmadık burada. Başka bir bisikletçi abiyle karşılaştık. O da Türkiye e, turu yapıyormuş. E, sekiz bin kilometre yol gitmeyi planlıyor Türkiye'de. Rotalarımız da e, ta buradan doğuya kadar da aynı bir rotaya sahibiz. Büyük ihtimalle yolumuzun büyük bir kısmını beraber gideceğiz. Ee, şu an kamyonetin içinde kalıyoruz. İçimizde bisikletleri koyduk kamyonetin içine. Büyük ihtimalle iki gün ya da üç gün burada kalırız. Bugün günlerden sanırsam Perşembe, yanlış değilsem eğer. Çünkü artık gün kavramını unutuyorsun belli bir yerden sonra, pek fazla şey olmuyor. Hatırladığım kadarıyla işte bugün günlerden Perşembe. Şimdi kamyonun içinde kalacağız. Kamyonun içinde size e, göstereyim bakayım. E, şey mi bak. Furkan abi burada kamyonun içinde kalıyor. E, bisikletlerimiz. Benimki burada.
Çok güzel bir adam.
Burak abi bisikleti burada. E, bu da Burak, Furkan abi bisikleti diyor, pardon. Furkan abi bisikleti. <laughs> Bu da Burak abi bisikleti.
Efendim.
Burak abi görmek isterseniz Burak abi de burada.
Kolay gelsin.
E, kamyonun, kamyonetin kasası içinde kalıyoruz.
He, burada kal.
E, iki gün falan bu kamyonetin kasası içinde kalırız. Çekeriz. Bir de az önce ben orada bir video çekmeye çalıştım. Çok fazla dalga vardı. Dalgaların videosunu falan çekmeye çalıştım. Şu an e, benim değiştirdiğim ikinci kıyafetim bu. Benim ikinci kıyafetim falan da komple böyle üzerim falan ıslandı. Hatta böyle göstermeye çalışayım, belki görürsünüz. Buralarım falan komple sırılsıklam oldu. Baya sıkıntılı. <laughs> Kuru elbisem de kalmadı. Ee, kuru elbisem yıkamaya gönderdim onları.
Bandı böyle. Burası.
İşte dediğim gibi bunların kuruması